Evet arkadaşlar, bugün Blox Fruits'te tushita nasıl alınır size onu göstereceğim. Evet, tushita'yı almak için ilk önce Rip Indra'yı çağırmanız gerekiyor. Ve 2000 level'ın üstünde olmanız gerekiyor tushita almak için. Rip Indra'yı çağırmak için de zaten biliyorsunuz eğer 3 tane Legendary Haki lazım. Bunları koyuyorsunuz. Sonra çağırıyorsunuz Rip Indra'yı, sonra Hide'a gidiyorsunuz. Ben şimdi hemen bir Hide'a gideyim de. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Siz buradaki teleporterları da kullanabilirsiniz veya spawn point'inizi direkt buraya alabilirsiniz. Buraya geldikten sonra yani şelaleye girmeniz gerekiyor. Şimdi ben hemen gireyim, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şelalenin içine giriyorsunuz. Temple yazacak üstte. Buraya kırmanız gerekiyor. Bunu kırılmıyormuş. Kırılıyor. Evet, şimdi buradaki ghostları kesiyorsunuz. Tek tek uğraşmayın, ben şunlara keseyim. Evet arkadaşlar, bunları kestiğinizde şuralarda bir yerlere gizli bir yer açılıyor olması lazım. Nereydi oraya? Ama unuttum. Evet arkadaşlar, ben onu bir bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, siz buraya geldiğinizde bakın. Ya ben malım ya. Bakın siz burada kestiğinizde burada bir kapı açılacak. Ben 5 saattir şu üstü arıyorum gene. Bu kapıyı aldığınızda burası beyaz yanması gerekiyor. Burası beyaz olacak, böyle bir şeyler falan fışkırıyor. Yani öyle olması lazım galiba. Ama bakın buraya girerken Rip Indra'nın yaşaması gerekiyor. Bu en önemli şey. Ama buraya girdikten sonra Rip Indra'nın yaşaması gerekmiyor arkadaşlar. Şimdi siz buraya girdiniz ve size bir mini game'e sokuyor. Bu mini game'de 5 farklı, 5 dedi mi? Evet, 5 farklı, evet, size bir meşale veriyor ve o meşaleyi 5 farklı lokasyonlardaki meşaleleri yakmak için kullanmanız gerekiyor ve 5 dakikanız oluyor. Şimdi ben size meşalenin yerini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi siz buraya girdiniz ve mansion ışınlayacaksınız. Ben hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar bu arada mansion'a değil, Floating Turret'ın girişine spamlıyor.
Evet arkadaşlar, sizi burada doğuracak. Yani buraya gireceksiniz o portaldan geçtiğinizde. Şimdi ben Yiğit'le yapmaya çalışırken gelmiştim. Yani Yiğit'i buraya ışınlamamıştı ama elinde torç vardı. Eğer sizde de öyle bir şey olursa girilmiyorsa portala bir elinize bakın. Envanterinize bakın. Torç varsa hemen gelin. Şimdi size meşalelerin lokasyonlarını göstereceğim. Evet, burayı kesmeyeceğim. Nasıl gidildiğini görebilirsiniz diye. Evet. İlk torçumuz burada arkadaşlar. Bunu hemen yakıyorsunuz. Sonra ikinci torçumuz hemen bakın bunun karşısında bulunuyor. Burada. Bunu da yaktınız. Sonra buradan giriyorsunuz hemen. Yani istediğiniz her yerden girebilirsiniz buraya. Ama 5 dakika süreniz var, unutmayın. Evet, şimdi bakın şu ortada. Bu değil. Arkadaşlar bakın şu. Şu ağaç. Teki en yüksekteki ananasın içinde bulunuyor bu. Görüyorsunuz üçüncü torçumuz burada. Dördüncü torç içinde şu mansion'ın arkasında neydi o adam? Ya unuttum. Adamlar var orada hani ve gemi enkazı var ya, onun içinde arkadaşlar. Şimdi ben hemen oraya gidip yakarım, zaten yerini size göstereyim. Evet arkadaşlar, bu Forest Plates'ın oraya geliyorsunuz. Evet, bu arada 5. lokasyonumuz burası. Ama konumuz o değil. Bu Forest Plates'lerin bu üstünde Mythological Plate'ler var. Bakın buradaki gemiden bahsediyorum. Bunun hemen burası nerede? Ha, şurada bulunuyor arkadaşlar. Bu torçu da yakıyorsunuz. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Şuradaki torçu yakıyorsunuz. Ve arkadaşlar bunları tek tek yapmanız gerekiyor. Yani birden direkt 3 yakamıyorsunuz. O olmuyor. Tek tek yakmanız gerekiyor. Evet, şimdi siz bu torçları yaktınız. Mini game'i bitirdiniz. Ne yapacaksınız? Evet, şimdi bu Tushita'nın arkadaşlar. Dur takayım. Yani Rongma'nın, Rongma mıydı? Bu adını unuttum. Neyse. O da açılıyor arkadaşlar. Şimdi o yerin nerede olduğunu göstereceğim. Bunun odasını açtınız arkadaşlar şu anda. Rongma'ydı galiba. Rongma'yı kesince de alacaksınız kılıcı arkadaşlar. %100 veriyor. Yani ben öyle biliyorum en azından. Ben aldım hatırlamıyorum ama %100 veriyor olması lazım.
Evet, bu mağarada yani oda ilk lokasyonun hemen şurasında arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Bu ne ya, çok çok bırakmış. Ve burada oluyor arkadaşlar normalde. Şu an kesmişler galiba, yok. Evet, buradaki boss'u kesince arkadaşlar size tuştayı veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir tuştanın özelliklerine bakalım. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, şimdi tuştanın ilk özelliği Heaven Lungs. Neyse boşver. Bakın basılı tuttuğunuzda böyle bir sürü kez tak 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 şeklinde vuruyor. Yani kötü mü? Bence değil. Ama benim Curse duvarım var. Bunu kullanır mıyım? Hayır. Evet bakın bir kere basınca da böyle vuruyor. Çok az vuruyor. Evet şimdi ikinci ability çargına vuruyor. Gördüğünüz gibi. İleri oturuyorsunuz. Burada bir çarpı çıkartıyorsunuz. Sen nereye atıyorsun kancaya? Yani öyle. Bakın 400 vurmuştu, 600'e çıktı. Yani benim statlarımı göstereceksek kıracağım olasılığı olmadığı için çok az vurmam normal. Şimdi çarpamadan basıyorum. Gördüğünüz gibi burada kırmızı şeyler çıkmadı ikisinin içinde. Bakalım box dolmuş mu? Hayır. Ama ben server server gezip şu boss'u bir vurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci serverda Rongmei'yi buldum. Yani kesmesi o kadar zor bir boss değil. 2 level zaten. Yani bunu kesiyorsunuz arkadaşlar. Size tuşlayı veriyor. Hemen bir keselim. Arkadaşlar çok kolay dedik ama ölüyorum ya. Bilmiyorum, budanız varsa çok korkmayın da. Ben bununla çok zor keserim. Mara. Öleceğim şimdi de ben. Formumu açacağım biraz da. Formumun açılmasını istemiyorum. Boş yere bana atmaz. Diyorum bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, kestiniz. Yani kestim. Yani siz de kestiniz. Burada size tuş veriyor. Evet, bunu 350 master yaparsanız ve yamayı da tabii ki. Ya, ve bazı görevleri tamamlayıp Curse Duvar'a alabilirsiniz. O zaman umuyorum ki bu video size tuş almanızda yardımcı olmuştur. Yani yardımcı olduysa lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye bye.